Herkese selamlar gençler, hepiniz hoş geldiniz. Yılın en sevdiğimiz ya da haftanın en sevdiğimiz kısmına geldik. Atak ticketlarını açacağız. Bir tane de Round Up Mission ticket'ımız varmış. Nereden geldi hiçbir fikrim yok. Onu bir açalım. 14 tane de atak ticket'ımız var. Yani bir ilk güne falan girseydim 6 ticket de oradan geliyormuş ama hiç böyle girmeye uğraşmadım. Keşke uğraşsaydım. Sonradan kasmaya başladım bildiğiniz üzere. Sonradan da yetmiyor. Kabuto geldi. Bundan çok iyi şeyler gelmiyor zaten. Normal ticket'ım yoktu galiba. Evet, atak ticket'ımızı açmaya başlayalım. Yenilenmiş mi? Ona bir bakalım önce her seferinde olduğu gibi. Öncekisinde Killer Bee'yi falan almıştık. Ya şunun 4 yıldızını alsam Jobito'nun ya da böyle DMS'in şu vardı ya, hangi yetenekti o? Adı aklıma gelmiyor. Kamui gibi olan. Etrafa böyle hasar vuran. Aynen Kamui ya. O gelse yeter. Ya istediğim çok yetenek var. Gelmiyor işte, gelse. 3 ile başladık. Shisui. Ama geçen hafta Killer Bee'yi fulllememiz güzel olmuştu. Bu hafta da bende olmayan bir iki tane alırsam yani benim için yeterli. Bir 3 daha. 4'e çıkamadık henüz. Juvito. Yine bir 3. 4'ü göremiyoruz ya. Allah Allah. Neyse biraz bekleyeyim de öyle açayım bari. Kurbağa hızlı açılmaya dayanamadı. Full 3'ten veriyor. Bu hafta şansımız yok mu yoksa? Full stat kart mı alacağız acaba? Dedim. 4 geldi.
Hidan. Bende vardı bu ya. Seviyesini yükseltirim. Kullanacağımdan değil de. Evet, onlu kısmına gelelim. Onlu da umarım güzel bir şeyler çıkar. Ya bende olmayan yetenekleri ver. Başka bir şey istemiyorum. Ulti istemiyorum senden. 4 yıldız bende olmayan 4 yıldızları istiyorum. Hadi bakalım. Zaten senden daha geçenlerde işte aldım ulti. Onda da bende olanları vermiştim. 3 ile başladık. Evet. Bir 4. Hay Mitsuki'ne. Severim Mitsuki'yi de o kadar da değil. Stat kart. Kabuto. Bir 3 daha. Hadi be oğlum. Yok, vermeyecek herhalde ya. Bu haftaki açılım biraz tırt oldu. Aynen. Alamadık bir alt. Yani bir tane Hidan aldık. Bir tane daha 4 yıldız verdi ama hiçbiri hak ettiğini bulmadı. Tsunade'yi açmayacağım. 5 tane açabilirim ama ya ultisinin geleceğini hiç düşünmüyorum. O yüzden shop'a gideceğim. Şu tool'u bir alalım. Bildiğiniz üzere herkes şu an çok güçlü zaten. Bir şekilde yetişmemiz lazım onlara. Aslında şunu da alabilirim. Ne yapsam ne yapsam. Tool'un 20 günü var. Ya hepsinin 20 günü var aslında. Bunu bir alalım ya. Tool daha garanti. Sonrasında da şunu alırım muhtemelen. Yani şu tekliden falan almayın. Alıyorsanız 250'lik bundan alın direkt. Umarım güzel gelir ya. O kadar alıyoruz. Hep böyle saçma sapan geliyor. Burada bari şansımız iyi gitsin dedim. 6300 EP, 446 defans, 11 mühür, 3 kritik, 483 atak. Yani öyle çok iyi değil ama idare eder. Mesela şu an DMS'e bir takalım. Hangisi daha az? 3020, 3110, 3020'liyi çıkarttım, taktım. 153K'lık bir karakterimiz oldu şu anda. Güzel. Evet gençler, beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.